Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber bir siyah bir de efsanevi kasa açacağız. İnşallah bir karakter çıkacak. Buraların hiçbirinden karakter çıkmadı, biraz üzgünüm o yüzden. İnşallah bu ikisinin birinden karakter çıkacak arkadaşlar. Ondan önce arkadaşlar bir şurayı tamamlayalım. Bir de arkadaşlar dünkü 5 Star hediyesi videosunda sesim az gelmiş, mikrofona uzak duruyordum o yüzden. Yani kusura bakmayın. Bayağı az gelmiş, sonradan izlediğimde fark ettim. Bugün o yüzden mikrofonu ağzıma sokuyorum. O yüzden de efsanevi ve siyah kasa açacağız. Hemen buradan güzel bir etkinlik puanı da gelecek. Hemen hadi inşallah iki karakter birden gelirse çok iyi olur. En az bir karakter istiyorum inşallah. Hadi bastım. Shelly. 10 atarız. Tamam, şişme kası falan var. 20.000 altında oğlum. Değiştirme yok mu ya? Neyse hadi inşallah şu siyah kasadan bir karakter verecek, hemen şansımıza bakalım. Çıkmıyor karakter arkadaşlar. Bir sürü 1200 kastım, altın kasa, zümrüt kasa. Bir sürü kasa açtım, hiçbir şekilde çıkmıyor. Yani bu şekilde olmaz ya. Dur şansımıza bakacağız. Şuradan %30 şansımız var inşallah. Yani artık oyun o kadar şey yaptım. İnşallah bir tane karakter çıkacak. Hemen. O zaman ben kendi taktiğimi yapayım. Hemen sesi kapat. Gözümü de kapattım. Bakıyorum. Ya oğlum. Aa, oyun benimle. Tövbe tövbe. Aha, önüne kutsal sandalet. Oğlum ya karakter nerede ya? Bu ne? İçgüdü nerede oğlum? Neyse arkadaşlar şu bug'ı bir düzelteyim geleyim. Arkadaşlar sandığı niye alamadım? Dur bir dakika, alımları geri yükle yapalım. Ne çıktığını da görmedik ki. Hadi bakalım. Oho, dur o zaman buradan bakacağız. Shelly'yi yükseltiriz. Neredeydi o? İnşallah Queen'e falan çıkmıştır da. Oğlum nerenin içgüdüsü ya? Hangi içgüdü çıktı ki şimdi ben anlamadım. Bu var. Bu da var. Bu da var. Bunun içgüdüsü yoktu. Ayrıntılar hala yok.
Buna bakalım. Hala yok. Buna bakalım. Buna çıkmış. Elay'ın atlaması bir rakibe çarptığında o hedefin savunması azalır. Gibi. Ama ya oğlum karakter nerede ya? Vallahi bak oho. Olmaz ki bu şekilde. Bize karakter lazımdı. Neyse arkadaşlar, Shelly'yi bir yükseltelim ilk önce. Yani olmadı öyle jeton verseydin de bayağı oynuyorum ben. 9 levelde 12-13 seviyeli adamları kestim o kadar. Yani keşke orayı da kayda alsaydım da. Oğlum bu ne 12k 16k. Çok para gidiyor lan. Acaba üçünü de yükseltebilecek miyiz? Lan oğlum 50.000 keşke vermeseydim buna. Şuradaki şey için verdim, görmedim 50.000 direkt bastım. Mızrakta yere sermeyi ne yapacağız? Bu ne? Yay. Mermi yazı. Bundan al. Buna ver. Bundan bir tane daha al, buna ver. Tamam. Av tüfeği tabii ki de düşüneyim yok. İki buna, iki buna. Tamam. Oho ya, biz o kadar kutuyu boşuna mı açtık ya? Pepper'a vermeyeceğim. Pepper'ı o kadar da sevmiyorum. O yüzden ikinci 14 level karakterimiz olsun bu. İnşallah. Bedava bastık. Oo tamam, yeni öge yuvasını alamayız. 30.000, 25.000, 25.000 daha. Allah razı olsun. Bir tane bedava gümüşe lan oğlum demir düştü. Bir daha bedava oğlum bari öyle de öyle olsa. Bu ne lan? Vallahi ben bu kadar boş bir şey görmedim. Lan siyah kasa, efsane bir kasa. Nasıl hiçbir şey çıkmıyor oğlum ya? Dur biraz şunu alalım, şuna verelim. Şuradan mızrağa gir. Yok. Tamam iyi böyle. Ya oho ya, hiçbir şey çıkmaz mı? Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey. Yani en azından bir iki bir şey çıksaydı da iyi bak bu çıktı falan deseydik. Oo altınım da yok. Mükemmel ya. Vallahi bak. %30 şans, %7,5 bu şey şans. O kadar nasıl çıkmıyor oğlum ya. Neyse yapacak bir şey yok. Dur bakayım bari kademe atlatma ne kadar. Kademeleri aç. Bir tanesi 1700. Ha. Bir dakika dur lan. Belki bir şey yapabilirim. 19.000 istiyorsa yarısı 10.000 falan istese. Dur bakacağız.
Şurada varsa güzel böyle büyük bir elmas teklifi. Yani güzel ama böyle 40-50 liralık. 8000 mücevher. Buralara bakalım. Evet. Elde var sıfır. Vallahi olmaz ki bu şekilde ya. Bari bir şey ataydın ya. Bir şey ya. Hani kötüsünden de olsa yani Molly de olur. Anladın mı? Kötü de olsa bir karakter atsaydın. Çok güzel olurdu ama yani atmadı. Yapacak bir şey yok. Neyse bari etkinlik bileti falan gelmiştir. Onlara bir bakalım, onlardan güzel bir şey açabilirsek. Bakalım. 7 saatlik etkinlikte 4700. Burada 5K ile girdiysem ben zamanında burada 4700 ile bence girebilirim. Yani bilmiyorum, belki. İlk o %10'a falan. <clears throat> Yani bunlar da boş ama yani en azından bunları bir toplayalım. Bak yine Pepper veriyor falan. Bak burada mesela bir tane siyah kasa 2000 puanmış. Efsane bir kasa 1000 puanmış. 3000 puan toplamışız. Hemen şunu da alalım. Fine verdi, bir şey verdi. 750 etkinlik biletleri de olmadı. Vallahi elde var sıfır. Bu kadar şanssız olunmaz ki ya. Atsaydım bari bir tane ya. Arkadaşlar bu oyun vallahi adam olmaz ya. Böyle oyun mu olur ya? Ama bunu deyip tabii ki de oynamaya devam edeceğim. Belki de etmem, bilmiyorum. Hemen şuradan şunun bir ögelerini düzenleyelim. Sonra güzel şuradan seviyesini yükselttiğimiz bir karakterlerden şey yapalım. Oğlum. Şurada mesela ne, bunu 14 yaptık, 13 yaptık. Bir şeyle oynayalım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ben göstermeyeyim oraları, hemen maç başlasın geleyim. Hemen maçımız başladı arkadaşlar. Suyun içinde bir tane eleman var. Vurdum kafasına bir tane, donduramadı enayi. Tamam. Abi baba piromunluyum ya. Ananı. Dur olmadı. Şu altın pompalıyı almam lazım. Ben nerede nasıl kill aldım lan aradan? Eyvallah. Şunu da bağlayayım ben. Oğlum yürü git. Ne? Lan benim o kadar canım vardı.
Oğlum canıma güvenip girmemem lazım. 17 leviye. 17 seviye adam var ya. Neyse arkadaşlar, ben hemen bir ikinci maça geçeyim. Geleyim. Arkadaşlar hemen geldik. Aslında iki maçı arada bir maç attım da 18 level Finn ağzıma vurduğu için o maçı koymadım. 10 saniye sürdü zaten. Bir mızrak kartı aktifi bir koydu, ben zaten yok oldum. Şu 5 leveli kesip şişme kas. Hemen arttırmam lazım. Vallahi 5 level 5 level. Beni ilgilendirmez. Gel lan buraya. Kanka bekle bekle bekle. Aynen ben de kal. Şişme kası bir şişirelim. Dur. Şuradan hemen onu da öldürmek lazım. Ama o nerede? Yok herhalde, gitti, uçtu. Aha. 15 level. Bir tane vurdum kafasına. Şöyle gelse bir aktifi atsam, kafama ok yağmur atsa çok güzel olur. Aktifi attıktan sonra. Oğlum. Şuradan hemen şunun bir önüne. Oğlum dur, geç kaldık. Neyse ben bir geri gideyim, yoksa bu benim canım yiyecek. Bak şu an canım olmadığımı düşünüyor. Gelecek mi? Yok gelmedi, pusmayı tercih etti. Oğlum. Oh. Ne oldu? Ben aktifi bastım oğlum ben mal gibi oynuyorum şimdi. Yani şey yapıyorum da harbi bak. Shelly'yi de çok oynamayı sevmediğimden dolayı. Yani şişme kasta keşke buna çıkmasaydı. Boş ver. Çıkalım buradan. Öyle verseydi mesela puanları sevinirdim yine. Karakter çıkmamış olsa da. Mesela ikisinden de öyle jeton verse bir 11 seviye yapsak çok güzel olurdu. Ama Bruce oynayalım. 14 levelde hemen güzelce bir oynayalım. 1200 kupa üstü. Oğlum 1200 kupa üstü full 20 leveller girecek ya. Full yüksekler gelecek arkadaşlar. Kesin 20'ler falan gelecek. O yüzden yapacak bir şey yok. 20'lere karşı savaşacağız. Oo bak 1400'ler de var. Full Paco, bu ne? Bu ne Paco ya? Paco var. Ondan sonra neydi bu? Buddy falan var. Arkadaşlar Buddy'ye ben son zamanlarda çok sinir oluyorum. Yani bu şekil bir karakter olmaz ya. Yukarıda vuruyor, yavaşlatıyor, bir şeyler yapıyor. Sonra yavaşlatması zaten 15 saniye yani 3-5 saniye falan sürüyor ama çok fena yavaşlatıyor yani. Dümdüz yavaşlatması yetiyor karakterin. Çok güçlü karakter.
Vallahi çok güçlü karakter. Neyse şuradan bunları bir kafa atalım, bir şey yapalım. Bir bundan. Vuralım bir tane, tamam. O canı alalım. <clears throat> Can lazım, can önemli. Şu alttaki bir dükü. Oo, bir de dayanışma yapmışlar, güzel. Bu ne, niye sıkmadı bu? Ya gel gel. Kaç. Vallahi bunlar bizi parçalar. Hadi hadi. Hadi. Canı lan, canı alayım, canı alayım. Canı alayım ya. O canı alsam diğer dükü de öldürürdüm bu arada. Hayır ya. Lan son saniye, bir saniye ya. O canı alsam yakacaktım, yıkacaktım ortalığı. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu da son maçımız olsun, yeter artık. Çok uzattık, uzatmaya gerek yok o kadar da. Şurada 14 level bu da. Yani bunu en azından bir 1200 atalım geri. Koruma vur bunu bir tane. Koruma. Şunları bir alalım. Tamam, bunu çok güzel bir patates ettik. Ne haber? Bu ne lan, piyangodan mı çıktı bu? Tamam sen de bir git. Oğlum. Cana bak, cana bak. Adamdaki cana bak. Can. Of. Hay sizin şırınganıza be. Bende de şırınga var ama. Sen nesin? Sen köpek balığısın. Senin ben. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Dünyanın en bomboş videosu oldu yani. Bir karakter atmaz mı ya? Atmaz ya. Bak hiçbiri ya, hiçbiri. Bir daha göstereyim ben. Burada bir sürü böyle siyahlar, efsolar, mefsolar, cafsolar. Bak burada bir sürü bir sürü bir şey. Hiçbiri. Yani böyle bir şey olabilir mi abi ya? 220 440 yapsa 400 desek 800 800 ay, 440 desek 220. Oğlum bir dakika dur, benim matematiğim ne kadar? Bak 220 440 eder. 400 836 bir 3-5 kilo alsam da 2 güne bu zümrüt kasayı alırım eğer bütün görevleri tamamlarsam. 2 güne bu zümrüt kasadan da çıkmazsa bu zubanım ben Bruce'unu seveyim yani. Neyse arkadaşlar, hadi Allah'a emanet, görüşürüz. Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Görüşürüz. Bye.